İşte bu kadar kızlar. Bu kaka rengi kıyafetleri sonsuza dek unutalım.
Evet.
Evet. Şimdi havuza gidelim ve suyun tadını çıkaralım. Bizi gördüklerinde danışmanların yüzlerindeki ifadeyi görmek isterim.
Artık sadece parlak ve sevdiğimiz renkleri giyelim, tamam mı kızlar?
Hadi kızlar, artık her şey değişiyor. Tavşan kuralları.
Tavşan kuralları. Hey basketbolcular.
Hey basketbolcular.
Hey kızlar, bir yere mi gidiyorsunuz? Ve niye formaları giymiyorsunuz?
Artık gübre değil misiniz yani?
Şu andan itibaren işler değişti.
Aynen öyle. Artık kaka rengi kıyafetler yok. Tavşanlar artık gübre değil.
Değil.
Çocuklar suyun tadını çıkarmak için havuza gidiyoruz. Ve güneşlenmeye.
İster
İsterseniz siz de gelin.
Gidelim çocuklar.
Timur, otuz beşe yirmi dört kaybediyoruz ama önce oyunu bitirelim. Sonra gideriz.
Tamam tamam, biz biraz daha buradayız, sonra geleceğiz. Kızlar, oyunu bitirip yanınıza geliyoruz.
Bize de yer ayırın kızlar, tamam mı?
Tamam, görüşürüz.
Tamam, görüşürüz.
For the record, lab on me going all the way. For the record, ain't trying to link no time.